Toplantı sonrası açıklamalarda bulunan Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, küresel iklim değişikliğinden en çok etkilenen ülkelerin başında coğrafi konumu itibariyle Türkiye'nin geldiğine dikkat çekti. Tarımsal üretimin de hava koşullarından en çok etkilenen sektörlerin başında geldiğine işaret eden Yumaklı, özellikle son dört günlük dönemde hava sıcaklıklarındaki ani düşüşler sonucu ülkenin belli bölgelerinde zirai don, kar yağışı, dolu olaylarıyla karşı karşıya kalındığını anımsattı. Tüm üreticilere ve çiftçilere geçmiş olsun dileklerini ileten Bakan Yumaklı, ilk tespitlere ve saha gözlemlerine göre kayısı, üzüm, elma, şeftali, nektarin gibi bazı meyve gruplarında farklı derecelerde hasar meydana geldiğini dile getirerek devamında şu ifadeleri kullandı.
İlk tespitlerimizde ve saha gözlemlerimizde kayısı başta olmak üzere elma, üzüm, şeftali, nektarin gibi meyve gruplarında farklı derecelerde hasar olduğunu tespit ettik. Özetle iki yüz altı çeşit tarım ürünüyle dünyada bu anlamda nadir örneklerden biri olan ülkemizde son yaşanan don olayı sonrasında stratejik ürünlerle ilgili gıda arz güvenliğine ilişkin herhangi bir problemin olmadığını tekrar belirtmek istiyorum. Meyve grubundaki hasarın boyutu da hali hazırda devam eden çalışmalar neticesinde ortaya çıkmış olacak. Hava şartlarının mevsim normallerine dönmeye başladığı ve üretim süreçlerinin devam ettiği dikkate alındığında üretimin devamlılığına dönük Tarım Orman Bakanlığı olarak çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Tarım sigortalarının yaptırılmasının son derece hayati olduğuna vurgu yapan Yumaklı şöyle konuştu.
Bu olay göstermiştir ki don, dolu, sel, taşkın gibi olaylardan etkilenmemek için tarım sigortasının yaptırılması son derece hayatidir ki bunun poliçe bedelinin yüzde yetmişi devlet tarafından karşılanmaktadır. Ayrıca herhangi bir hasar olması durumunda kayıtlılık son derece önemlidir. Dolayısıyla çiftçi kayıt sistemine kaydolanların hasar tespitleri çok daha kolaylıkla ve hızlıca yapılabilmektedir. Buradan bütün çiftçilerimize bir mesajımız var. O da mutlaka ama mutlaka eğer bir tarımsal üretim yapıyorsanız tarım sigortası TARSİM'i yaptırın ve çiftçi kayıt sistemine mutlaka ama mutlaka kaydolun. Bu zamana kadar olduğu gibi Tarım Orman Bakanlığı olarak gıda arz güvenliğimizi sağlayan çiftçilerimizin hemen yanında olmaya devam edeceğiz.